Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte nays uygulamasında yıllık para çekme limiti nasıl arttırılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım, aktarımı detay olarak gerçekleştirelim. Bankamatikten nakit çekim tutarı onaysız hesaplar için günlük ve aylık ve yıllık 1000 TL'dir. Bunu söyleyelim. Bankamatikten nakit çekim tutarı onaylı hesaplar için günlük 5000 TL, yıllık hesaplar için yani yıllık olarak 50.000 liradır. Limit arttırmak için nays müşteri hizmetleri görüşebilirsiniz. Yani nays müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Tabi hesabınızda onaylı hesabı geçirdiğinizde ekranda gördüğünüz gibi tutarlar artıyor. Daha da arttırmak istiyorsanız nays müşteri hizmetlerine görüşebilir ve yıllık para çekme limitinizin arttırılmasını talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.